Evet, herkese merhabalar. Muhteşem bir, muhteşem hem de ne muhteşem bir karlı İstanbul gününden herkese selamlar. Çok uzun zamandır gerçekten bu anın olmasını bekliyordum. Birkaç kere deneme aldım, birkaç kere yapmaya çalıştım ama hiçbir şekilde başaramadım. Her seferinde kar yağıyor, gidiyor, kar yağıyor, gidiyor. Şu an bir kar yağışına denk geleceğim büyük ihtimalle. Yolda kaya kaya, geze geze şöyle ufak bir İstanbul hatırası bırakmak istiyorum kendime. Sabah kalktığımda İstanbul tamamen karla kaplıydı. Ya bütün çatıların üstü bembeyaz ve muhteşem derecede hoşuma gitti. Şimdi o yüzden hazır işe gitmişken yolda da birkaç görüntü almak istedim. Kaskı takmam gerekiyor. Evet, hazır kendimi hazırlıyorken bu sırada motosikleti de ısıtıyorum ki sıkıntı yaşamayalım. Motosikletin sıcaklığı 60 dereceye ulaştı. Şu an yeterli bence. Şimdi yola çıkalım. <clears throat> Evet. Her şeyimiz hazır. Yola çıkacağım. Ama önce bir bulutlara bakıyorum. Evet. Hayırlısı diyelim. Şunu biraz aşağı indirmem lazım. Şöyle indireyim. Yeterli olur diye düşünüyorum. Motosiklet sıcaklığı 71 derece. O zaman ver elini İstanbul. Hadi bakalım. Bugün yolda kayacak mıyız? Yoksa kaymadan sağ salim ulaşabilecek miyim istediğim yere? Derin, derin. Özellikle yokuş aşağı gittiğim yerlerde. Arabaların üstü gayet güzel. Karlı. Ama yolda ne olacağı önemli. Şeyden baktım. Hava durumundan baktım. Şu an gideceğim bölgede, yani karşı tarafta köprüyü geçtikten sonra biraz bir kar yağışı gözüküyor. Hatta büyük ihtimalle şimdi köprüye doğru giderken bile kar yağışına denk gelebilirim. Birkaç gündür ard arda uyarılar geliyordu. Kar yağacak, kar yağacak. Hatta geçen haftadan beri bekliyoruz ama biraz yağıyor, biraz duruyor. Tam istediğimiz seviyeye ulaşmıyordu. Bugün sabah kalktığımızda asıl o İstanbul'daki bembeyaz görüntüye sahip olduk. Abimiz nereye gideceğini bilmiyor. Bir sinyal verseydim ben de ona göre hareket etseydim ya. Bugün çok fazla konuşmayacağım. Sizi biraz İstanbul'la baş başa bırakacağım. Belki bir müzik eklerim buraya. Çok fazla videoyu da kesmeyeceğim. Belli başlı yerler dışında. Birazdan köprü yoluna çıktığımda asıl video başlamış olacak ve o sırada artık izlemek isteyenleri izlemeye davet ediyorum. Yemeğinizi yerken ufak bir İstanbul turu diye açıp izlersiniz diye umuyorum. Evet, beyazlıkları az çok görüyorsunuzdur.
Dün de kar yağmıştı. Dün de çıktım yine aynı şekilde. Tam yağışa denk geldim. O sırada video çekemedim tabii ki ama akşamında valilikten zannedersem bir yasak geldi. Bir iki yerde gördüm. Hani valilikten direkt görmedim ama saat 12'den sonra motosikletlerin dışarıya çıkması yasaklanmış. O yüzden çok fazla dışarıda durmak istemedim. Hemen eve geçtim. Bugün de o yasak gelir mi bilmiyorum. Asıl kar bu gece yağacak çünkü. Yani işlerim var. Biraz dışarıda durmam gerekiyor ama umarım yasak gelmez. Öyle sağ tarafa doğru geçiş yapayım ben. Ya da geçmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bembeyaz bir İstanbul. Şimdi karşı tarafı bilmiyorum. Hani bulut geliyordu, hani karşı tarafta yağış vardı abi. Güneş açtı ya. Neyse. Bu da güzel. En azından temiz bir havada yolculuk yapıyorum. Normalde bu saatlerde ciddi bir trafik oluyordu. Sürekli buradan bu saatlerde geçiyorum ve o trafiği görebiliyorum. Bugün büyük ihtimalle kar yağışından dolayı çok fazla dışarıya çıkılmamış. Şöyle sola sinyalimizi verdik. Devam ediyoruz.
Abi azıcık bir elini vursaydın şu arabanın üstüne ya. Şurada bir saniyede durmam gerekiyor. Bir şeyin düştüğünü fark ettim de. Umarım mikrofonun mıknatısı değildir. Mikrofonun mıknatısı düşmüş. Tahmin ettiğim gibi. Korkuyordum onun düşmesinden ama yapacak da bir şey yok tabi. Belki mıknatıs diye şuraya bir yere yapışmıştır diyeceğim ama yapışmamış. O zaman biz devam edelim yolumuza.
İstanbul bir dediğin diğerini tutmuyor resmen ya. Evet, kar yağışı burada gözüküyordu hava durumuna baktığımda. Bu taraflarda kar yağışı gözüküyordu ama burası da güllük gülistanlık işte, ne güzel güneş var. Sanırım bugünkü videomuzda yine karşılaşamayacağız o istediğim karla. Ya bir ara tam bir kar yağışına denk geldim. Ama bu sefer de kameranın üstü tamamen kar olduğu için hiçbir çekim gözükmemiş. <laughs> Ya onu zaten sadece görüntü almak için yapmıştım ama hiçbir şeyin gözükmemesini de beklemiyordum. İşte yaşaya yaşaya tecrübe ediyorum. En azından bir dahakine bu tarz bir kar yağışında kameranın önünü ara ara temizlemem gerektiğini öğrenmiş oldum en azından. Kameraların üzerindeki camlardan dolayı kaydığını düşünüyordum ki birkaç kere yaşadım bunu. Ama çok aşırı yoğun olduğu zaman kar kaymıyormuş. Önünde bir güzel kaplanıyormuş. Büyük ihtimalle havanın soğukluğundan kaynaklı olarak bunu yaşamış oldum. Şu yamalar motosikletleri kaydırıyor. Tekerler bunlar hiçbir şekilde dayanmıyor. Yani bunu yaparak yolları sağlam tuttuklarını düşünüyorlar belki ama en azından motosikletliler ve iki tekerlekli olanlara zarar verdiklerini ya da riske attıklarını fark etmiyorlar.
Asıl kar yağışı buralarda olmuş sanırsam. Ve karşı taraf. Ha, şu gördüğünüz yer karşı yaka. Anadolu yakası. Şu an ben Avrupa yakasındayım. Çok önemli bir bilgi verdim size. Şu an gülmeniz lazım. Kar yağışı şimdi başladı. Sanırım hızlı geldim. Ya da burada vardı. Bakalım burada motosiklet kayıyor mu? <laughs> Kaymadı. Akşam eve döndüğümde yine çekeceğim. Büyük ihtimalle <laughs> yağar diye düşünüyorum. Ya şu karşı tarafın güzelliğine bakar mısınız? İki tane video atacağım abi. Ben bunu hatıra olarak profilimde bırakmak istiyorum. İlla ki bir sebep olmasına, bir konu olmasına gerek yok. Benim konu kar, karlı İstanbul. Şu an gerçekten istemsizce mutlu oluyorum. Yani gördükçe çok mutlu oluyorum. Özellikle bir fotoğrafçı olarak bu tarz enstantaneleri görmek gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bakar mısınız şu karşı tarafın güzelliğine? Burada kar yağıyor. Peki ben bunun mıknatısını nasıl... Lütfen şuraya bir yere yapıştığını söyle. Sen mıknatıssın. Aa, başaramadık. Oo. Bütün yol boyu göstermek istedim ama şu an oluyor ya. Şöyle bir bakın. Bu da bana böyle bir hatıra olur. Neyse artık iş yerine geçme vakti.
Arkadaşlar, bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Artık akşamki yolculukta tekrardan görüşmek üzere. Belki iki videoyu aynı anda yüklerim, belki hiç yüklemem. Belki... Allah'ım şu an yola çıkmak istiyorum ya. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, işlerim bitti. Eve döneceğim şimdi. Motorun haline bak. Eldivenleri giydikten sonra şunu açmam lazım. Şu an çalışacak mı bilmiyorum ya. Umarım çalışır. Motosikleti ellerim üşüsün istemiyorum. O yüzden karı tamamen ellerimle temizleyeceğim. Oo, <laughs> şöyle motoru açayım. Ya da şurayı da temizleyek. <laughs> Şuraya bak. Bayağı sertleşmiş üzerinde. Umarım bugün kazasız belasız gideriz. Woohoo! Motosikletin biraz ısınmasını beklemem lazım. <laughs> 2 derece. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Kar temizlemeye devam. Oh, motor cillop gibi oldu. Her yerimizi kapattık. Bakıyorum. Aynen. Tamamız herhalde ya. Hala 10 derece. Ön konumdan evimizi seçelim. 19 kilometrelik bir mesafe. 23 dakika gösteriyor. Ama arabayla gidiş şeyi. Tabii ki çok hızlı gitmeyeceğim. Ya az önce motosikletlerin yasak olduğuyla alakalı bir şey söylediler. Herhangi bir yerde bir şey göremedim. Yani motosikletlerin yasak olduğuyla alakalı bir yazı görmedim. Birkaç yere baktım, denk gelmedim hiçbir türlü. Yani umarım yasak değildir. Ya da yasaksa da herhalde bu saatten sonra durdurup ceza yazacak halleri yok. Yazmasınlar ha. 33 derece. Şu anlık yeterli. Ben yola çıkayım. İlerleyen süreçte zaten şey olur. Her şeyini görelim. Evet. Hadi bakalım. Başlangıç tabii tekerde şu an. Aa, plakayı sildim mi ya? Ah, silmişiz. Hadi bakalım. Bakayım. Şöyle bir fren yapalım. Evet, şu anlık kaymıyor. Ben yine çok hız yapmayayım, ne olur ne olmaz. <laughs> Hız yapmayayım dedikten sonra bir anda gaza basmam. Fren yapmadan devam ediyoruz. Yani karlı havada ilk defa motosiklet sürüyorum. Ama yağmurlu havada sürekli sürüyorum tabii ki. Yani yağmurdayken kaymamanın ufak bir formülü var. Virajdayken veya motoru tekeri yan çevirdiğin zaman frene basmayacaksın. Basman gerekecekse de böyle ara ara çok hafif tempoyla basıp yola devam etmek en mantıklı. Mesela şu an burada çok hafif bir frene bastım. Daha dönüş veriyor. Benden başka motosikletli yok ya. Ya şu an çok dikkat etmem gerektiği için fazla konuşma da yapamıyorum. Önümü tamamen görmem gerekiyor. Herhangi bir buzlanmanın olduğu yerde direkt müdahale de etmem lazım. Yani müdahaleden kastım fren yapmadan kendi kendime yavaşlatmam gerekiyor motosikleti. Çünkü fren yaptığım anda her ne kadar ABS de olsa kaygan zeminde bana mısın demez.
Daha soldan bir dönüş. Şu an bulunduğum bölge Emirgan'dı. Emirgan tarafından Kadıköy tarafına doğru yola çıktım. Vallahi açık konuşmak gerekirse akşam vakti bir tık ürküttü. Yani gündüz birazcık daha rahattım. Yani açık konuşmak gerekirse gerçekten aklı olan, akıllı olan bu havada çıkmaz. Ya ben akıllı değilim, orası ayrı mesele. Hani derler ya, deli mi sikti kardeşim, niye çıkıyorsun bu havada? Bir tık öyle oldu sanki benimki ya. Abi otur işte evinde, uslu uslu. Hop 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 hop. Bak şu an mesela burada bir kayganlık görüyorum. Çok hızlanmayayım burada. Viraja da girdik hafif. Neyse ki şu an o şiddetli kar yağışı yok. Yağmadan da hemen geçeyim eve. Bak gündüz yağmasını istiyordum. Videonun başında zaten söylemişimdir. Ama şu an istemiyorum abi. <laughs> Şu an sağ salim evime gideyim. <laughs> Ben şöyle bir geçseydim ya. Din, dirin, dürüt, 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 dürüt. Çok da enteresan bir şey yokmuş ya. Gireyim mi şuradan? Şöyle sırtımı çıtlatayım. Yok ya, çok sıkıldım. Gidiyorum ben. Merhaba. Merhaba merhaba. Sana da merhaba. Az şöyle geçeyim ben. Merhabalar. Merhaba. Abi az yol ver ya. Yeşil ışık. Işık. Arkadaşlar yanmamaya yemin etmiş ya. Ya azıcık geçeyim mi ya? Vallahi içimde kalır. <laughs> Ya öne geçmek istiyorum. Aha polis. Vallahi ben ne yapayım ne edeyim, polise gözükmeyeyim abi. Şimdi yasaktır masaktır ceza yazarlar, Allah korusun şimdi durduk yere 3 kuruş kazanacağız diye kazancımızdan olmayak. Ama vallahi yani <laughs> ah yandı. Geç lan. Şöyle aranızdan kaçtım ben. Görüşmek üzere. Aha bir motorlu daha var. Tamam. Yalnız değilim. Hacı Baba. Merhabalar İstanbul. Ya şansımıza Boğaz Köprüsü'nün de ışıklarını kapatmışlar abi. Yani yemin ederim çekim yapasım gelmiyor şunlar yüzünden. Ya ne güzel köprüden geçerken ışıklar yanacak. Böyle rahat rahat. Güzel bir enstantane varken böyle gideceğiz abi. Ama nerede? Bir tadilata başladılar. Geçen bir ay zaten kapalı kaldı. Yetmedi geldiler 1,5-2 ay daha hala kapatıyorlar. Bak konuşamadım sinirden ya. Ben sinirlenince konuşamıyorum. Şu an onu fark ettim.
Dur bakayım. Aha, tamam, durdurmadı abi. Durdurmadıysa sıkıntı yok. Aa, o değil de hiçbir kuryeyi görmedim ben bugün. Büyük ihtimalle kuryeler çalışmıyor. Bu arada ben üşümüyorum arkadaşlar. Yani kanım sıcak olduğundan dolayı değil. Yani çok ciddi manada giyiniyorum. Hani içimde içliklerim var. Zaten motosiklet ceketi 3 katman. İşte kışlık olarak birkaç tane farklı şey var. Alt tarafımda yine içliğim var. Ayrıyeten kullandığım pantolon da yani yağmuru bir tık geçiriyor da çok şiddetli olduğu zaman veya tamamen su geldiği zaman yağmuru geçiriyor. Onun dışında su geçirmez bir pantolon aldım. Bu arada reklam olmasın ama Temu'dan aldım. Gördüm, çok hoşuma gitti. Birazcık bana kısa oldu ama olsun, kullanışlı. Ha, ek olarak şey, yani bu biraz motosikletin özelliği. Şey de var, elcik ısıtması da var. O yüzden el kısımlarında ciddi manada sıcak kalabiliyor. Ya o tam buz kesilmiyor. Eldivenler de biraz kalın zaten, korumalarını düzgün taktıktan sonra, kaskını düzgün seçtikten sonra her manada bütün her şey yeterli oluyor ya. Çok fazla rüzgar geçir. Rüzgar almadığın sürece zaten, ki benim şu anki halimle hiçbir şekilde rüzgar almıyorum çok şükür. Yani her koşulda motosiklet kullanılabilir. Yani neden bu koşullarla alakalı durumdan bahsediyorum derseniz de etrafımdaki çok kişi karşı geliyor bana sürekli. Yani motosiklet neden kullanıyorsun? İşte böyle havalarda en azından kullanma gibisinden. Seviyorum. Ya gerçekten seviyorum. Ha şey değil yani. Muhtaç olduğumdan dolayı değil. Evet, muhtaçlık da var <laughs> eyvallah. Ama ben bunu tercih ettim. Gidip arabada alabilirdim. Araba almadım. Ben motosiklet istiyorum abi. Ben motosikletle gezmek istiyorum. Yani motosikletle gittiğim zamanki o heyecanım çok başka oluyor. Arabayla gittiğin zaman uykum geliyor. Sadece araba benim için bir ulaşım aracı ama motosiklet öyle değil. Motosikletle giderken gideceğim yerden de zevk alıyorum. Bir yere giderken küfür ede de gitmiyorum. İşime giderken yolda enerjimi topluyorum, öyle gidiyorum. Canım bir şeye sıkkınsa kafamı toparlayabiliyorum motosiklet sayesinde. Ha, belki başkaları bunu arabayla yaşıyordur. Ama ben motorla yaşıyorum bunu. O yüzden seviyorum abi motor kullanmayı. Ya benim için bu hayattaki en büyük etkenlerden birisi enerjinin yüksek olması. İnsan gerçekten mutlu olduğu işi yaptığı zaman, mutlu olduğu şeyleri sürekli olarak yaptığı zaman her şekilde enerjisini toplayıp çok güzel şeyler düşünebiliyor. Ya benim de enerjimi toplayan şey motosikletim. Yani benim için hayatım diyebilirim. Gerçekten hani dua ediyorum. Allah'ım inşallah Bir kaza bela göstermez bana. Ya bunu kaza yapmaktan korktuğum için değil. Allah korusun, dünya hali ne olacağı hiçbir zaman bilinmez. Yani kimisini görüyoruz ayağı parçalanıyor, eli kolu parçalanıyor. Bir daha hiçbir şey kullanamaz hale geliyor. Allah kimseyi o şekilde düşürmesin. Ha, öyle bir şey olursa ben kolum kesildiği için, hani örnek veriyorum kolum <laughs> kopmuş olsun varsayıyorum veya işte ayağım. Hani ondan dolayı üzülmem. Üzüleceğim şey bir daha motosiklet kullanamayacağım için olur. Ya belki garip gelecek size ama durmaman lazım ya. Biraz daha idare et. Evet, bundan sonra tek açı devam edeceğim. Pili bitti. Soğuktan dolayı büyük ihtimalle. Bakar mısınız ne güzel bütün her yerde kar var. Motosikletler durmuş. Evet, kuryeler büyük ihtimalle çalışmıyor. Hala üzerinde kar var çünkü. Şu arabamız abi birazcık arabanın üstünü temizleseydin ya. Ya yemin ederim şu an bütün arabaların üzerinden karları toplayıp arabaları atasım var ya. Bakayım, eğlenceli abiye benzemiyorlar. Şimdi ters tepebilir. <laughs> Neyse arkadaşlar, sonuç itibariyle motosiklet eşittir benim hayatım. Bugünlük bu videonun artık sonuna geleyim. Biraz fazla uzun oldu büyük ihtimalle. İzleyen dinleyen varsa bu kadar uzun süre, uzun olduğunu düşünüyorum bu videonun. Montaj kısmında ne kadar olacağını bilmiyorum ama yine de bu video uzun olursa bu kadar süre boyunca izleyen varsa gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani izlenmeleri gördükçe zaten insan hevesleniyor. Birazcık daha farklı içerikler yapmak istiyor. Farklı şekilde içerikler sunmak istiyor. Ben şu anda içerik sunacaksam hani birazcık eğlence, birazcık iş, birazcık da hani geleceğime yatırım diyeyim ben ya da işte biraz da hatıra. Yani bu videolar benim için yıllar sonrasında hatıra olacak. Belki zamanı geldiğimde çocuklarımla beraber bu videoları izleyeceğim. Belki çocuklarım benden özenecekler. Bunlar olacak. Ben niye bugün bu kadar duygusal konuşma yaptım hiç bilmiyorum. Gerçekten biraz doldum sanırsam ya. Yine de bütün her şeyi paylaşayım ya. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.